Yapmış olan bir kişi olarak da bunu sadece Gaziantep'liler değil, Türkiye bekler. Ha, şimdi geldik bakın. Arka arkaya haberleri bağlıyorum. Sanki haber olmak için bunları yapıyorlar. Ve bir başka bakan bu cümleyi kurdu Amasya'da. Ve bu, bu cümleyi okuyacağım. Bu adilere, adilere artık kimleri kastediyorsa anladınız. Sandıkta gereken cevabı verecek misiniz diye abuk bir soru sordu.
Taşova devam diyor mu? Bu adilere cevabı sandıkta verecek misiniz?
Tarım Bakanı haddini bilsin. Bir adilik varsa onun kendisidir, söylediği sözleridir.
Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli sözlerine gelen tepkiler sonrası yazılı açıklama yaptı.
Konuşmam sırasında miting alanında bir kişinin ben P K K'lıyım diyerek provokasyon yapması ve son dönemde kamuoyuna yansıyan bazı partilerin listesinde terör örgütü bağlantılı çok sayıda kişinin yer aldığının ortaya çıkması üzerine seslendim.
Tarım Bakanı denilen hadsiz size, bize, İyi Partililere, Saadetlilere, C H P'lilere, kendinden olmayan herkese efendim bu adilerin diyor.
Tarım Bakanı Pakdemirli Amasya'nın Taşova ilçesindeydi. Seçim çalışması için hedefinde de muhalefet vardı.
C H P'nin hizmet gibi bir derdi yok. Onların bu millete hizmet gibi bir derdi olmadığı gibi bugün terörle kol kola geziyorlar.
Az önce bir kadın üç lira var elinde ve ben nasıl geçineceğim ay başına kadar diye bana soruyor. Tarım Bakanı bunu biliyor mu bilmez.
Bu ezanlar bu camilerden susmadığı gibi bu bayrak da buradan inmeyecek. Bunu herkes bilsin.
Bu sözlerinden sonra seçmenden bir söz istedi.
Taşova devam diyor mu? Bu adilere cevabı sandıkta verecek misiniz?
Bu Tarım Bakanı'yla yanındaki Sanayi Bakanı Varank arasında kan var, kan. Mustafa Varank'ın abisi on beş Temmuz gecesi şehit oldu. Bu Tarım Bakanı'nın abisi on altı Temmuz'da tutuklandı. Manisa Üniversitesi'nin rektörüydü. FETÖ'cülerin de başıydı bu adam ya.
Konuşmamın bütünü yerine sadece belirli bir kısmı alınıp kimi yayın organlarında bir algı oluşturulmaya çalışıldığını üzülerek görüyorum.
Tarım Bakanı bu açıklamayı yaptı. Hedefim ne muhalefetti ne de seçmenlerdi dedi.
Çok e, üzüldüğüm haberlerden bir tanesiydi bu. Biraz da kızdığım haberlerden bir tanesiydi. Bakınız. E, akşam saatlerinde ben de eleştirdim zaten sosyal medyada. Daha sonra da Doğan Şentürk'ü aradı e, Sayın Bakan. İşte orada dedi bir birisi çıkmış ben P K K'lıyım e, demiş. Ve ben o yüzden ona söyledim. Ama ajansların, Anadolu Ajansı'nın, Doğan Haber Ajansı'nın, İHA'nın geçtiği haberlerde bizde böyle bir şey yok. Sayın Bakan, o zaman sizden rica ediyorum. Siz de mutlaka çektirmişsinizdir. Öyle bir Adam çıkıp da ben P K K'lıyım diye bağırdıysa, siz bu cümleyi kurduysanız biz bunun da haberini yaparız. Ama bakıyoruz ne ajanslardan geçti, ne Anadolu Ajansı'ndan geçti, ne İHA'dan ne DEHA'dan öyle bir olay yok, öyle bir an yok. Ve kendini iyice kaptırmış kalabalığın coşkusuna Sayın Bakan bir grubu adi olarak e, nitelendirebiliyor. Lütfen elinizde kaset görüntü varsa bize gönderiniz. Biz paylaşacağız bunu. Ve o kişiyi de deşifre edeceğiz. Ha, o kişiyle ilgili ben P K K'lıyım diyen kişiyle ilgili işlem yapıldı mı? Bir de onu da soralım o zaman yani. Böyle bir açıklama yapıyorsunuz. Ee, lütfen rica ediyorum. Sizin mitinginizde birisi çıkıyor, bunu söyleme cesaretini gösteriyor ve polisin işlem yapması gerekir. İtiraf ediyor kendi ağzıyla. Tabii bakın çok enteresandır. Cep telefonu denilen şeyler var. Biraz konuşacağım burada, özür dilerim. Cep telefonu şeyler e, denilen aletler var, akıllı aletler var. Ha, ajanslar kameralar gönderiyorlar vesaire. Ajanslardan bu e, Gaziantep, Gaziantep'teki olayın da bölümü yoktu. Atılmıştı o bölüm. E, sosyal medyada paylaşıldı. Yani konuşulan, edilen her şey sosyal medyadan duyuldu. Ondan sonra e, bu haberde de mesela e, bu sözünü bulamıyorsunuz. Sosyal medyadan daha sonra bu sözü buluyorsunuz veya çekiyor çünkü birileri. Onun için lütfen kim çekiyor, kim ediyor dikkat edin. Edemezsiniz. O zaman konuşmalarınıza dikkat edin.